Merhaba Kuzeyus izleyicileri. Bu videoda Müge Anlı'da canlı yayında cesedi bulunan Şaban Ataş olayına değineceğiz. Muğla'da yirmi iki Mart'ta kaybolan Şaban Ataş'ın trajik sonu Müge Anlı'nın canlı yayınında ortaya çıktı. Eski eşi Emine Karabulut, en yakın arkadaşı ve sevgilisi Burhanettin Öztürk tarafından öldürüldüğünü itiraf ederek cinayeti itiraf etti. İtirafın ardından canlı yayında bulunan ekipler Karabulut'un verdiği bilgiler doğrultusunda Sarıyer'de inceleme yaptı ve Ataş'ın cesedini buldu. Burhanettin Öztürk de gözaltına alınarak tutuklandı. Müge Anlı ile Tatlı Sert programındaki Kayıp Şaban Ataş olayındaki uçkuru düşük, kendini akıllı sanan mercimek zekalıların karakter haritası ise şöyle. Emine, kocası olan kayıp Şaban'la on beş yıl önce boşanmış. Şaban onu aldattığı için boşanmıyor. Kocası diğer kadınla evlenmek istediği için boşanıyor. Şaban boşandıkları gün ona geri dönüyor ve o da hemen kabul ediyor. Boşandığı Şaban'la aynı evde yaşamaya devam ediyor. Çünkü maddi durumu olmadığını ve muhtaç olduğunu söylüyorlar. Şaban'ın korkunç bir insan olduğunu da sadece onunla Burhanettin iddia ediyor. Eve hiçbir zaman para getirmeyen Şaban, söylediğine göre onun tarlada çalışıp kazandığı parayı yiyor. E hani maddi olarak Şaban'a muhtaçtın? Şaban'ın küçük kadınlara zaafı olduğunu da yine kendisi iddia ediyor. Ekrana Burhanettin geldiği zaman yüzü gözü aydınlanıyor ve gülmeye başlıyor. Gece gündüz Burhanettin'in arabasında görülüyor. Sebebi sorulduğunda ise birlikte tarlaya gidiyorduk diyor. Akşam sekizde tarlaya gidiyordunuz peki. Tarlaya giderken kadınlar servisini kullanmak istemiyor. Sadece Burhanettin'in arabasına biniyor. Şaban'ın mahalledeki Türkan'ın kızı Şule ile ilişkisi olduğunu anlatıyor. Burhanettin'in kart şifresini ve e-devlet şifresini biliyor. Mahallede birçok kişi tarafından Burhanettin'le arabada öpüştüğü görülüyor. Para karşılığı erkeklerle birlikte olduğu, mantar toplanan tarlada sevişirken görüldüğü söyleniyor. Bir diğer isim Burhanettin. Şaban'ın en yakın arkadaşı, Tom'un Jerry'si. Şaban kendisinden canım kadar sevdiğim kardeşim diye bahsediyor. Şaban'la o kadar yakınlar ki Şaban'ın karısı Emine'yi her yere o taşıyor. Şaban çalışırken onun ailesini pikniğe götürüyor. Emine'nin çocuklarıyla ilgilenmek için kendi üç çocuğunu ihmal ediyor. Ve bu durumu niye böyle yaptığım bana kalsın şeklinde mantıklı açıklamalarla savunuyor. Aynı mahallede oturmalarına rağmen Şabanların evinde üç dört gün yatılı kalıyor. Çünkü çok yakınlar, anlasanıza. Emine'nin iddia ettiği küçük kadınlara zaaf iddiasını Burhanettin de tekrarlıyor. Öyle ki Facebook profilinde üç bin kadın ekli olan Şaban, abla dediği altmış altı yaşındaki Türkan'a gidip sana para vereyim hem kızınla hem seninle birlikte olayım bile diyor. Türkansa benim kızıma sarkıntılık eden Burhanettin'di. Biz Şaban'dan hiçbir zaman kötü bir hareket görmedik diyor. Buna karşılık Burhanettin'i Emine'nin oğulları Canhıraş savunuyor. Tavuğa minik bir taş atarken taş karısına gelip karısında tedaviyle iyileşmeyecek bir hasar bırakınca karısı onu darp raporuyla şikayet edip terk ediyor. Davanın sonucunda hükmün açıklanması geride bırakılarak serbest kalıyor. Terk eden karısı için nedense Emine'nin telefonundan karısına lanet kadın diye mesaj atıyor. Aynı anda karısına atılan diğer mesajlar için Emine atmıştır diyor. Burhanettin'in karısı küfürlü mesajlar olduğu için Emine'den şikayetçi oluyor. Mahkemeye çıkan savcılıkla görüşen ikili diğer mesajlarda ne yazdığını kesinlikle hatırlamıyor. Karısı Emine ile görüşmemesini istemesine rağmen ondan habersiz inatla Emine ve oğullarıyla görüşüyor. Çünkü iyilik yapma aşkıyla yanıp tutuşuyor. Kendi çocuğu hastayken Emine'yi hastaneye götürüyor. Tanıdık geldi bu hastane hikayesi de. Bir diğer isim Mert. Emine'nin büyük oğlu. Türkan'ın evlenmek üzere olduğu kızı Şule'yi babasıyla birlikte götürdüğünü söylüyor. Mahallenin annesi ve Burhanettin'le ilgili iddialarına çok sinirleniyor. Zor kapattığı ağzından tükürükler saçarak Burhan amcam bize sadece iyilik yapar lan diyor. Diğer isim Mehmet. Emine'nin küçük oğlu, aşçı. Emine ve Şaban'dan uzakta yaşıyor. Buna rağmen Şaban'dan nefret ederken Burhanettin için o bize babalık yaptı diyor. Babasının Şaban olduğu şaibeli. Emine'nin komşuları Mehmet ne kadar Burhanettin'e benziyor deyince Emine zaten onun oğlu deyip gülüyor. Sonuç: Emine cinayeti Burhanettin'in işlediğini ve Mert'le birlikte Şaban'ın cesedini taşıdıklarını itiraf etti. Evet Kuzeyus izleyicileri, bu videomuzun sonuna geldik. Siz de daha çok böyle videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.